TürkBirDev Haber Merkezi'nden merhabalar sevgili izleyenler. Türk devletlerinden hazırlamış olduğumuz ara haberle karşınızdayız. Yemekleriyle, yetiştirilen ürünleriyle, kahvesiyle, hamsisiyle Avustralya'nın Melbourne kentinde gerçekleştirilen bir Türk Pazarı Festivali. Bu yıl dokuzuncusu düzenlendi ve her yıl olduğu gibi bu yılda bu festivale binlerce kişi katıldı. Türk devletleri kültürleri tüm dünyada ilgi çekmeye devam ediyor. Moreland Türk Derneği tarafından Melbourne'ün tarihi mekanlarından birinde düzenlenen Türk Pazar Festivali'nde bu yıl bağımsız Türk devletlerinden Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen sanatçılarla Anadolu ve Kıbrıs türküleri de seslendirildi. Türk devletlerinin kültürleri, yemekleri ve el sanatlarının tanıtıldığı ve binlerce kişinin katıldığı festivalin hedefi, Türk devletleri kültürlerini Avustralyalılarla daha sonra ise tüm dünyayla buluşturmak. Avustralya'daki festivallerde Türkleri temsil eden Avustralya Türk Mehter takımı da festivalde konser verdi. Festivalde mehter marşları, ebru sanatı, halk oyunları, yemek kültürü, Türk kahvesi ve halk müziğinin tanıtıldığını belirten Moreland Türk Derneği Başkanı Cemal Akdeniz, Türk toplumunu asimile olmadan dünyaya entegre etmek istediklerini ifade etti. Kebaptan közde mısıra, gözlemeden Türk kahvesine, lahmacundan ayrana, hamsi tavadan tatlılara kadar festivalde satılan Türk yemeklerine Avustralyalılar yoğun ilgi gösterdi.
Programının ilk yayına başladığı yıl.
Sevgili izleyenler, Türk Devletlerinden hazırlamış olduğumuz ara haberle karşınızda olduk. Bir sonraki ara haberde yeniden görüşmek ve TürkBirDev olmak yolunda başarılarınızın devamı dileğiyle. Hoşça kalın.